Kıymetli seyirciler, Rabbim bizleri 3 aylar mevsimini, hasreten bu mübarek Ramazan ayını en güzel şekilde değerlendirmeyi ve buradan geçmiş günahlarımızın affıyla ve gelecek zamanlarımızı, günlerimizi daha güzel, daha anlamlı hale getirmek için inşallah bir kurtuluş vesilesi kılsın. Bugün sizlerle oruç hakkında ve Ramazan ayının rahmet ve mağfiret iklimi olması konusunda konuşmaya çalışacağız. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kim inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa geçmiş günahları affolunur diyor. İşte bizim geçmişimizi muhasebe etme, geleceğimizi yeniden planlama ve anımızı, şu anımızı en güzel şekliyle değerlendirebilme anlamında Ramazan gerçekten bizim için bir fırsat. Ramazan kelime anlamı olarak iki anlam üzerinden ifade edilmiş. Birinci anlam güzün sonbahar, o tozun, toprağın, sıcağın, yeryüzünü belki tozlandırması, kirlendirmesi anlamında yeryüzündeki o kiri, tozu yağan yağmurla beraber temizlemesi ve etrafa çok güzel bir raiha yaymasıyla beraber ortaya çıkan temizlik anlamında. Bir diğeri de kavurucu ateş anlamında kullanılmış. İşte nasıl güzün ortaya çıkan bu tozu toprağı temizliyor. Yine aynı şekilde sıcaktan yanan taşları nasıl serinletiyorsa Ramazan ayı da bizim belki de sair zamanlarda yapmış olduğumuz hatalardan, günahlardan arınmaya bir vesile kılınması anlamında büyük bir imkan olarak huzurumuzda duruyor. Ve Mehmet Görmez hocamızın deyimiyle bir mektep olarak, bir okul olarak önümüzde duruyor. Evet, Ramazan bir mekteptir. İçerisinde talimin, tedrisatın ve dahi eğitimin olduğu önemli bir mektep. Burada irademizi eğiteceğimiz, sabrımızı ve bu sabrımızla beraber tekrardan kendimizi bulacağımız, kendimizi bileceğimiz ve Rabbimizi aynı şekilde bulup ona hakkıyla kullukta bulunacağımız bir özgürlük alanı sunmakta oruç bize. Ve oruç ibadetiyle yeryüzünde yaşayan sadece kendimizin olmadığı, insanların olmadığı, taşın, toprağın, ağacın, yani bizim gayrımızda canlı ve cansız bütün varlıkların da olduğunu bilerek ve bize emanet olarak verilmiş bu imkanları en güzel şekilde değerlendirmenin bir fırsatı olarak yeniden düşünebilmemiz, yeniden arınabilmemiz ve dahi korunabilmemiz için bir fırsat olarak önümüzde duruyor. Ve Ramazan'a biz sahurla başlıyoruz ve tabiat uyanmadan biz sahura kalkıyoruz ve Aleyhisselatü Vesselam'ın deyimiyle sahur bereket.
Ve o iklimden, o zamandan en üst düzeyde istifade etmemiz gerekiyor. Ve tabiatla beraber uyanıyoruz. Bir ibadete tabiatın uyanışıyla beraber başlıyoruz. Ve en bereketli, en değerli zamanları Rabbimize kulluğa başlangıç olarak seçiyoruz. Ve bu şekliyle biz belli bir zaman aralığında imsak vaktinden iftar vaktine kadar yemekten, içmekten vesaire arzu ve ihtiyaçlarımızı, isteklerimizi dur diyerek bir kenara koyabilmek iradesini ortaya koyuyoruz. Ve irademiz ciddi anlamda bizleri inşallah evvela bu dünyada özgür bir insan olmaya, bir kul olmaya, ahirette ise Rabbimizin rızasına eren bir mümin olarak onun belki de cennetine, cemaline inşallah müşerref olmaya götürecektir bizleri. Evet, oruç bir tefekkür ayıdır. Orucu oruç yapan en önemli belki de durum, içerisinde Kur'an'ın inmiş olduğu bir gecenin, içerisinde Kur'an'ın inmiş olduğu bir zaman dilimin bulunmasıdır. 1000 aydan daha hayırlı bir gecenin bulunduğunu Rabbimiz müjdeliyor bizlere. Evet, Aleyhisselatü Vesselam'a Hira mağarasında inen o ilahi vahyin 1400 küsür yıldır her Ramazan ayında baştan sona tekrar edildiği, anlaşılmaya çalışıldığı, düşünülmeye çalışıldığı bir iklim aslında şu anda biz karşılamış oluyoruz. Yani korunasınız diye, sakınasınız diye sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılındı diyor. Evet, korunmak ve arınmak ve dahi düşünmek. İşte düşünme melekelerimizi, kuvve-i akliyemizi ön plana almak için kuvve-i şeheviyemizi, arzularımızı, ihtiraslarımızı ve kuvve-i gadabiyemizi, belki öfkemizi biraz set çekerek, biraz durdurarak, irademizi ortaya koyarak kuvve-i akliyemize geç diyebilmeliyiz. Ve onun üzerinde belki de ciddi anlamda çaba ve gayret gösterebilmeliyiz. İşte bunun için oruç ibadeti bizlere büyük bir imkan sunmaktadır. Evet, Sezai Karakoç üstadımız bize şöyle diyor. Oruç da acıkır diyor. Oruç da susar diyor. Evet, orucun susaması ab-ı hayat gibi bizlere bir Kur'an sesi getirmesidir. Evet, Kur'an sesi bizim hayatımızda ne kadar çok yer tutuyorsa bu ayın içerisinde Kur'an'ın nefesi, sesi, soluğu bu Ramazan ayı içerisinde ne kadar çok yer tutuyorsa o kadar çok belki de bundan istifade edeceğiz. Ramazan'ın acıkması namazdır diyor. Orucun örtünmesi merhamettir diyor. Ve bu şekliyle orucu bizlere üst düzeyde kendisiyle mukaleme edeceğimiz, düşüneceğimiz, konuşacağımız, dertleşeceğimiz bir imkana dönüştürüyor. Yine gök sofrası diye bahsediyor Üstad bize. Samanyolu'nda ziyafet diyor. Ruhların yeniden dirilip şenleneceği bir rahmet sofrası, bir gök sofrası olarak bizlere gösteriyor. Evet, işte biz bu bir aylık hızlandırılmış, yoğunlaştırılmış mektep içerisinde yeniden kendimizi bulmamız, bilmemiz ve en sonunda Rabbimizin rızasıyla Rabbimizden razı, o da bizden razı olarak belki de bu ayı tamamlayabilmemiz için bizim ciddi anlamda bu ayı ve bu ayın imkanlarını en güzel şekliyle belki de kullanmamız gerekiyor. Bu ayda sadece Kur'an eğitimi yoktur arkadaşlar veya sadece düşünmek yoktur. Aynı zamanda eylemek vardır. İçerisinde yardımlaşmanın, dayanışmanın en üst düzeyde belki gerçekleştiği, sadakayı fıtır diyeceğimiz, zekat ibadeti diyeceğimiz yardımlaşma ve dayanışmanın gerçekten üst düzeyde sergilendiği bir zaman dilimidir. Bu coğrafyada özellikle zekatlar hesaplanırken genelde Ramazan ayına denk getirilmesi düşünülür ve bu şekliyle garibanın, yardıma muhtaç yetimin, öksüzün, mazlumun maddi anlamda da bir köprü kurulması adına, zengin ile fakir ihtiyaç sahibi arasında bir köprü kurulması adına bir imkan olarak yine önümüzde belirir. İşte biz de bu ayda elimizden geldiği kadar sadece akrabalarımızın, eşimizin, dostumuzun, kardeşlerimizin sofrasına gitmek veya onları kendi soframıza çağırmak değil, elbette ki bunlar olacaktır. Ama bununla beraber bir yetimin, bir öksüzün sofrasına gitmek veya onları kendi evimize çağırmak ve aynı şekilde en üst düzeyde belki de düşünüp idrak edebileceğimiz bir zaman dilimini hepimiz bu şekliyle inşallah kazanmış olacağız. Rabbim bizleri oruç ibadetinin en güzel şekliyle ortaya koyabilecek iradeleri eğiten ve bu iradelerimizle beraber hayatımızı en güzel şekliyle Rabbimizin razı olacağı bir istikamet içerisinde geçirmeyi ve mümin olarak yaşayıp mümin olarak huzuruna göçmeyi nasip eylesin.